Merhaba arkadaşlar. AS Teknoloji kanalına hoş geldiniz. <clears throat> Bu videomuzda kurşun kalem aracından bahsedeceğim arkadaşlar. Kurşun kalem aracının kısa yolu nedir arkadaşlar? Yolları çizin ve düzenlemeye yarıyor. Bir önceki videomuzda kabarcık fırçası aracından bahsetmiştik. Bu videomuzda ise kurşun kalem aracından bahsedeceğiz. Şöyle mesela görünmüyorsa şuradan siyah. Şöyle kanalımızın ismini yazalım. Evet. Bu şekilde pek de güzel olmadı ama bu şekilde de yazabiliriz. Şöyle buradan renklerini değiştirebiliriz. Pardon, şunu beyaz yapalım. Buradan renklerini değiştirebiliriz veya kontür ekleyebiliriz. Şuradan rengini siyah yapalım mesela. Buradan kontürü arttırıp azaltabiliriz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.